Yapma kızım, yapma, öldürme bizi! Anlayışlı ol, yalvarırım!
Siz anlayışlı olun asıl. Oynamayın mutluluğumla.
Seni biz ne emeklerle, ne ümitlerle büyüttük!
Zengin bir kocaya vermekte ümidiniz değil mi? Yazık oldu.
Gitme! Ne olur yavrum, beni, babanı düşün!
Siz beni düşünüyor musunuz?
Arabayla motorun anahtarını bırak lütfen.
Yakup! Yakup! Bitti o ev, sana geldim. Bir çöp bile almadan geldim.
İyi ettin. Hoş geldin.
Nasıl ısındım bu hayata, nasıl sevdim bilemezsin. Çünkü seni seviyorum.
Başla öyleyse. Şu soğanı doğrayıver.
Niçin ağlıyorsun?
Soğan kaçtı gözlerime, yaktı. Ay! Oh!
Şimdi kanı dine.
İlkel ama harika bir oda.
Böcek, sivrisinek hiç yoktur, korkma. Birikmiş paramız. Kıyıda ufak bir yer var. Üstünü kapatıp dört duvar çekeceğim. Kahve işleteceğim kışın. Sen de ocakçı olacaksın. Yardım edeceksin bana.
Ederim tabii.
Bir de oda tutacağız. Odun sobası yakmayı öğren şimdiden.
Ne demek istiyorsun?
Gördüklerini, yaşadığım hayatı.
Her şeye razıyım.
İlk günler öyle inanır insan. Ben yokluktan, zorluktan geldim. Hala da öyleyim. Senden iyi görüyorum her şeyi.
Yokluk, zorluk. Para demek istiyorsun galiba.
Hı hı.
Demek babamın parasındaydı gözün. Öyleyse beni sevmiyorsun. Ayrılamam senden. Ne oldu Yakup? Ne oldu birdenbire?
Rüyaydı o. Gördük geçti. Baban tam zamanında uyandırdı beni.
Kaç para aldın babamdan? Kaç para için bırakıyorsun beni? Koşsana! Çevirsene beni! Gitme desene! Öyle mi Yakup? Kabahat sende değil, bende! Ben şımarttım seni! Adam yerine koydum! Cahil herif! Sersem! Bitti! Çok pişman olacaksın! Çok yanacaksın Yakup! Çok!
Boşuna gidiyorsun. Duydun söylediklerini. Nasıl inatçı olduğunu da bilirsin. Gelecek bir. Ama çok geç dönecek. Yıkılmış, yaralı, acılı bir kadın olarak dönecek.
Bile bile bu felaketi bekleyemem. Ziyan edemem kızımı!